Merhaba sevgili dostlar. Bugün Kundalini Yoga'nın temel kriyalarının üçüncüsü olan SAT KRİYA çalışmasını yapacağız. SAT KRİYA, Kundalini enerjisini doğrudan uyarıp onu yönlendirmek için çalışır. Ee, iç organlarımıza nazik ritmik hareketlerle birlikte bizim fiziksel sağlığımızı iyileştirmemize yardımcı oluyor aynı zamanda. Ve bu çalışmada göbek deliğimizin pompalama hareketi mevcut ve bu pompalama hareketiyle birlikte içten kalbimizi güçlendiriyor olacağız. Cinsel enerjimizi yaratım enerjisine dönüştüren bir çalışma aynı zamanda en sağlıklı hale getirecek. E, ritmik kasılma ve gevşeme hareketleriyle birlikte bu enerji kanallarımızı iyileştiren enerjiyi yaratacak aynı zamanda. Nasıl yapıldığına bakalım. Kundalini Yoga'da açılış ve kapanış mantralarımız vardı. Açılış mantralarımız ONG NAMO, GURU DEV NAMO, İçimdeki ilahi bilgeliğe sesleniyorum. Ve ardından bir koruma mantramız vardı. AD GURAY NAMEH, JUGAD GURAY NAMEH, SAT GURAY NAMEH, SİRİİ GUROO DEVAY NAMEH mantrasını üç kere tekrar ediyoruz. Ardından kapanışta da bir uzun sat, bir kısa nam olacak şekilde meditasyonumuzu ya da Kundalini Yoga çalışmamızı kapatıyorduk. Hadi o zaman gelin elleri kalp merkezinin önünde dua pozisyonunda birleştirelim. Hafif avuç içlerini birbirine bastırsın. Burada birkaç derin nefes al ver. Gözler yavaşça kapansın. ONG NAMO için derin bir nefes al. ONG NAMO GURU DEV NAMO. ONG NAMO GURU DEV NAMO. ONG NAMO.
Guru Dev Namo. Ad Gurey Name, Jugat Gurey Name, Sat Gurey Name, Sri Guru Devay Name. Ad Gurey Name, Jugat Gurey Name, Sat Gurey Name, Sri Guru Devay Name. Ad Gurey Name, Jugat Gurey Name, Sat Gurey Name, Sri Guru Devay Name. Derin bir nefes al. Tut nefesi nazikçe. Verin nefesi. Rahatlayın. Oturuş pozisyonundan kaya pozisyonuna, yani dizlerimin üzerine oturduğum pozisyona yerleşiyorum. Burada omurgam dik, hafif çenem eğebilirim. Gözlerim kapalı olarak ve iki kaşımın ortasına odaklı olarak yapacağız çalışmayı. Sat Nam mantrası bize eşlik edecek. Göbek deliğinin içeri çekilip gevşemesinden bahsetmiştik. Her bir satta göbek deliğimi içeri çekeceğim. Her bir namda göbek deliğimi gevşeteceğim. Bize mantra ritim konusunda eşlik edecek, endişelenmeyin. Önemli olan o satta göbek deliğinin içeri çekilme haline ve o kuvveti hissetmeniz. Sat, nam, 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 sat, nam. Bir de ellerimin pozisyonu var. Burada işaret parmağım harici parmaklarımı birbirine kenetliyorum. İşaret parmaklarım düz. Kadın arkadaşlarım için sol baş parmağım sağ baş parmağımın üzerine yerleşecek. Erkek arkadaşlarım için sağ baş parmağım sol baş parmağımın üzerine yerleşecek. Sizin için doğru olanı uygulayın ve ellerimi başımın tepesine doğru dirseklerim düz bir vaziyette yükseltiyorum. Burada gözlerim kapalı. Sat, nam, sat, nam, sat, nam, sat, nam, sat, nam, sat, nam. Hadi o zaman pozisyona yerleşelim ve başlayalım.
Sat Nam, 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 Sat Nam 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 Sat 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 Nam Sat Nam Sat Nam Sat Sat Nam Sat Sat Nam Sat Sat Nam Sat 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 Nam Sat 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 Sat.
Bitirirken derin bir nefes al. Tut bu nefesi. Omurga boyunca nazikçe bütün kaslarını sık. Ve başının tepesine odaklan. Tutmaya devam et nefesi.
Ve verin nefesi. Şimdi derin bir nefes al ve ver. Nefesi bu sefer dışarıda tut. Nefesi tutarken popo kaslarını, cinsel organını sık. Diyaframını içeri çek, mideni çek, boynunu kilitle, yüzünü de buruştur. Omurgan boyunca kalçadan boynuna kadar bütün kaslarını sık ve nefesi tutmaya devam et. Ve alın nefesi, rahatlayın. Yavaşça pozdan çıkabilirsin. Evet, bu meditasyonu üç dakika yaptık ve akabinde lütfen iki dakika sırt üstü dinlenin. Ve bitirmek için getir ellerini kalp merkezinin önüne, dua pozisyonuna. Burada bir uzun sat, bir kısa nam, ben hakikatin kendisiyim anlamına gelen mantramız için öncelikle derin bir nefes al ver. Başlamak için derin bir nefes al. Sat, nam, sat, nam. Son kez. Sat, nam. Günlük olarak hayatınıza üç dakika e, katabilirsiniz. Minimum üç dakika, maksimum otuz bir dakika yapılması öneriliyor. E, ve otuz bir dakika yaptığınızda da minimum on dakika dinlenmeniz öneriliyor. Şimdiden şifa olsun diyorum.